Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Gerçekten seveceğiniz bir oyun. Gerçi bu bir oyundan fazlası bu. Göreceksiniz, hem komik hem de düşündürücü, ilginç bir oyun. Tamamen seslendirmeleri Türkçe, dublajlı bir şekilde. Ben hiçbir şey anlatmayacağım. Sadece oyuna giriş yapacağım. Umarım hoşunuza gider. Şimdi şuradan ses seviyesini de arttıralım. Duyun. Belki birçoğunuz biliyordur bu oyunu. Türkçe dublajıyla da zaten harika olmuş. Başlayalım bakalım.
İşte bu Stanley isimli bir adamın hikayesidir. Stanley büyük bir binadaki firma için işçi 427 olarak çalışıyordu.
Evet.
İşçi 427'nin işi basitti. 427 numaralı odada masasının başına geçer ve klavyedeki tuşlara basardı. Emirler masasındaki bir monitörden gelir, ona hangi tuşa veya tuşlara hangi sırayla ve ne kadar süre basacağını söylerdi. İşte bu işçi 427'nin her yılın, her ayının, her haftasının her günü yaptığı işti. Ve başkalarının bu işin ruhunu öldüreceğini düşünse de Stanley sanki bu iş için yaratılmış gibi emirlerin geldiği her defasında bir haz alıyordu. Ve Stanley mutluydu.
İlginç bir giriş.
Ve sonra bir gün oldukça garip bir şey oldu.
Ne oldu?
Stanley'i sonsuza dek değiştirecek bir şey. Asla unutamayacağı bir şey. Monitöründe takip etmesi gereken hiçbir komut olmadığını fark ettiğinde yaklaşık bir saattir masasının başında oturuyordu. Hiç kimse ona yapacağı işleri söylemek, toplantıya çağırmak, hatta merhaba demek için bile gelmemişti.
Seslendirme çok güzel olmuş.
Bu firmada çalıştığı yıllar boyunca hiç böyle bir soyutlanma yaşamamıştı. Bir şeylerin ters gittiği oldukça açıktı. Şoke olmuş, donup kalmış bir şekilde Stanley kendini uzun süre hareket edemez halde buldu. Ama aklı başına gelip algıları tekrar açıldığında masasının başından kalkıp ofisinden dışarı çıktı.
Bura bizim ofisimiz. Tamam. Şimdi normalde biz bu masada oturup ekrandan gelen komutlara göre tuşlara basıyormuşuz. Yani buradan anladığım kadarıyla kendi fikrimiz olmadan bize söylenen şeyleri yapıyoruz. Ama bir süredir komut falan gelmemiş ve kimse de yanımıza uğramamış. Hadi bakalım. Çıkalım inceleyelim.
Tüm iş arkadaşları gitmişti. Bu ne anlama gelebilirdi ki? Stanley toplantı odasına gitmeye karar verdi. Belki sadece bırakılmış. Stanley ne kadar ararsa arasın iş arkadaşlarını hiçbir yerde bulamıyordu.
Aa, ben ararken de şey yaptı. Diğer cümleyi kesip. Aa, benim tepkime göre falan seslendirme yapmışlar. Bravo baba.
İlginç. I hate Mondays. Ben de düşmüş. Lan dur bakayım. Güzel yaprak çekimi bu.
Stanley iki kapıdan oluşan bir yol ayrımına geldiğinde solundaki kapıdan girdi.
Bana soldan gir diyor. Aa, ben zaten oturup gelen komutları yapmıyor muydum? Yapıyordum. O zaman başkaldırıda bulunalım ve sağdan girelim ha. Bir saniye. Sola dönüyor. Bu da sağa dönüyor. Ben buradan gireceğim baba.
Toplantı odasına giden doğru yol bu değildi ve Stanley de bunu pekala biliyordu. Belki sadece çalışan dinlenme odasını görmek istemişti. Sırf hayran kalmak için.
Zıplama yok. Ya buradan gitmemi istemedi ses ama ben gidiyorum.
Ah evet, gerçekten de hayran kalınacak bir odaydı. Bu güzelce dizayn edilmiş kusursuz odada bulunmak yolu uzatmaya gerçekten değmişti. Stanley orada öylece durdu. İçine çeker gibi hem de.
Ya. Niye buralar bu kadar pis? Ben...
Ama işe geri dönmeye bu kadar istekli olan Stanley solundaki ilk kapıya yöneldi.
Hayır. Solumdaki kapı o, girmeyeceğim burada.
Stanley yönlendirmeleri takip etmekte o kadar kötüydü ki yıllardır işten kovulmamış olması bir mucize.
Oha, hakaret etti. Buradan atlayabiliyor muyum?
Ama hikayenin kontrolünün kendisinde olduğunu ve başka hiç kimsenin ona ne yapacağını söyleyemeyeceğini gösterme hevesiyle Stanley platformdan aşağı ölümün kollarına atladı.
Evet.
İyi iş Stanley. Herkes senin çok güçlü olduğunu düşünüyor.
<laughs> Oğlum seslendirmeler çok iyidir mi? İyi Stanley.
Tüm iş arkadaşları gitmişti. Bu ne anlama gelebilirdi ki?
Hadi buraya geçelim hemen.
Stanley toplantı odasına gitmeye karar verdi.
<laughs> Oh.
Belki sadece bırakılmış bir notu gözden kaçırmıştı.
İyi Stanley, herkes güçlü olduğunu düşünüyor.
Stanley iki kapıdan oluşan bir yola toplantı odasına giden doğru yol bu değildi ve Stanley de bunu pekala biliyordu.
Söz. Buraları geçtik, o yüzden hızlıca geçiyorum.
Belki sadece çalışan dinlenme odasını görmek istemişti. Sırf hayran kalmak için. Vay, evet bu oda. Ne güzel bir oda. Harikulade, harikulade bir oda. Tanrı'ya şükür Stanley bu odayı görmek için yolu uzatmıştı.
<laughs> Ne oluyor oğlum?
Bu odayı tecrübe etmeden geçen bir hayatı düşünmesi bile korkunçtu.
<laughs> Yani hala altları bu adam. Bir de şey diyor ya, wow ne güzel bir oda. Oğlum sen <laughs>
Ama işe geri dönmeye bu kadar istekli olan Stanley solundaki ilk kapıya yöneldi.
sinirim bozdu oyun şu an.
Hayır, ben o ilk kapıya girmeyeceğim.
Stanley yönlendirmeleri takip etmekte o kadar kötüydü ki yıllardır işten kovulmamış olması bir mucize.
Eyvallah be kardeşim. Evet hakaretine. Ne diyor? Hareket halindeyken kargo asansörünü atlamayın. Kargo asansörünün yanlış kullanım cezası 1000. Atlamanın <laughs> cezası 5000. Oğlum atlayınca ölüyoruz, ceza ne?
Bak Stanley, sanırım birbirimize biraz haksızlık ettik.
Oo.
Ben senin düşmanın değilim. Gerçekten bak. Birilerine güvenmenin zor olduğunu biliyorum ama işin aslı şu ki bu hikaye hep senin hakkında oldu.
Evet, güvenmek zor bu arada.
İhmal ettiğin birileri var Stanley. Unuttuğun birileri.
Kim?
Lütfen her kararı kendi kendine vermekten vazgeç.
Yo.
Şimdi kendim için sormuyorum. Onun için soruyorum.
Ne için soruyor? Ben kararlarımı verebilecek yaştayım ya, sağ ol.
İşte bu Stanley. Kendini kurtarmanın bir yolu. İşi bir kenara bırak ve onun hayatına tekrar girmesine izin ver.
Oğlum kafamın içindeki bir ses gibi lan.
Uzun zamandır seni bekliyordu.
Kim beni bekliyordu? Psikolojimi bozar bu benim. Allah'tan sabah oynamışım. Siyah odama. Başka yer var mı girebilecek? Yani tek kapı bura. Buraya gireceğiz o yüzden.
İşte o Stanley. Bunu yapan kişinin sen olması gerekiyor. Ona uzanacak kişinin. Eğer gerçekten bir başkası... Oh, hayır hayır hayır, bunu yapamazsın.
Yaparım.
Sen telefonun fişini mi çektin? Hayır, bunun bir seçim olmaması gerekiyordu. Bunu nasıl yaptın? Sen gerçekten yanlış bir seçim mi yaptın?
Bu arada ben de bilmiyordum.
Bunun mümkün olduğunu bile bilmiyordum. Bir kontrol edeyim.
Geri takayım, tamam, özür dilerim.
Hayır, harbiden de varmış. Bulutsuz bir gün gibi açık.
<laughs> Ne diyorsun oğlum?
Stanley ahizeyi kaldırdı, kendisini bekleyen karısının olduğu yerde dairesine geri döndü ve ikili birbirlerine kollarına atıldılar. Müzik girer, ekran beyazlaşır, oyuncular listelenir.
Ne oluyor oğlum?
Telefonu açmamak aslında yanlış bir harekettir. Bu nasıl mümkün olabilir ki? Bu kararların hiçbirinin bir anlamı olmaması gerekiyordu. Anlamıyorum. Nasıl oluyordu anlamlı seçimler yapabiliyorsun? Ne? Yoksa sen... Bekle bir saniye. Yoksa... Hayır, bu mümkün değil. Buna inanamıyorum.
Ne oluyor oğlum?
Bunu daha önce nasıl fark edemedim? Sen Stanley değilsin. Sen gerçek bir insansın.
<laughs>
Böyle bir hata yaptığıma inanamıyorum. Bu yüzden doğru ve yanlış seçimler yapabiliyordun. Ve bu kadar uzun süre boyunca oyun oynamana izin vermiş olmak. Daha fazla yanlış seçim yapmış olsaydın eğer bir çuval inciri berbat etmiş olabilirdin. Sanki gerçek dünya karar verme sisteminin en temel güvenlik protokolünü hiç kale almamışsın. Ya da durumun ciddiyetinin farkında değilsin galiba.
Değilim.
Ben görev başındayken böyle bir riskin almasına karşıyım. Oyunu bir süreliğine durduracağım ki gerçek dünyada güvenli bir karar verme durumu için seni uygun bir şekilde eğitebilelim.
Oha.
Lütfen bu eğitim videosunu dikkatle izle.
Seçenek. Gerçek bir insan olmanın en güzel yanı buydu işte.
<laughs> Bana eğitim veriyor. <laughs>
Ama yanlış kullanıldığında çok tehlikeli de olabilirdi. Örneğin bu senaryoda farazi bir insan olan Stevie bir seçim hakkına sahip. Fakirleşen 3. dünya ülkelerinin vatandaşlarının hayat şartlarını daha iyi hale getirmek için yıllar harcamış olabilir ya da 30 kilometre yarıçapında bulunan tüm öksüz ve yetimleri ateşe verebilirdi. Sen hangisini seçerdin?
Yok artık.
Unutmadan, buradakinin aksine gerçek dünya bir anlam ifade eder ve hiçbir zaman rasyonel mantığa ters gelen bir seçim yapmamalısın. Eğer kendini mantıklı konuşmayan bir insanla konuşurken bulursan, galip ihtimal o kişi gerçek değildir. Düşüncelerini ifade etmelerine izin ver.
Doğru.
Sonra da neden konuşamayacağına dair nazik bir bahane ver. Bir arkadaşına dönüp şöyle de: Tanrım, saat 4:30 mu oldu? Mahrem bölgelerime ağda yapmam gerekiyordu.
Ya ne alaka? <laughs> Yarım saat 4:30 mu oldu? Mahrem yerlerime ağda yapmam gerekiyor.
Mükemmel! Belirli aralıklarla seçim yapmak, sağlıklı bir seçim yapma işlemine giden en iyi yoldur.
Evet.
Tıbbi uzmanların birçoğu her gün en az 8 defa seçim yapmayı tavsiye eder. 8'den daha fazla mı yapıyorsun yoksa daha az mı? Ve sonunda eğer yaptığın seçimlerin aslında anlamlı olup olmadığını ve dünyaya gerçek anlamda bir katkısı olup olmadığını sorgulamaya başlarsan, şunu hatırla ki uzayın sonsuz boşluğunda düşüncelerin ve problemlerin zerre kadar önem taşımaz. Ve bu şekilde bu tür duygulardan kurtulursun.
Evet, biliyorum.
Şimdi ise eğitmenin seni bir teste sokacak ve bu videoda çalıştığımız meseleler üzerinde örneklendirme yapacak.
Hadi bakalım yapalım.
Ha, tekrar hoş geldin. Anlatıma ters düştüğü için bu odanın bozulmaya başladığını fark etmiş olman mümkün.
Evet.
Ama endişelenme.
Çıkış.
Şimdi iyi bir seçim yapabilmek için eğitilmiş olduğuna göre birkaç dakika önce yapmış olduğun seçime geri dönerek doğru seçimin ne olmuş olması gerektiğini görebiliriz. Bu taraftan lütfen.
Hadi görelim. Buradan mı? Geldim. Başka zaten yol yok. Aa, burada değişmiş. Bak güvenlik almışlar. Ben atlamıştım az önce. Ne oluyor lan?
Şimdi seçimlerinin bir anlam ifade ettiğini bildiğimize göre platformdan aşağı atlayıp ölmeni istemeyiz. Karakterin hikayenin tam ortasında manasız ve gereksiz bir şekilde öldüğünü bir düşünsene. Hikayenin hiçbir anlamı olmazdı.
Kabloyu çektim ya.
Anlatım çelişkisi daha kötü hale gelmeden önce seni mümkün olan en kısa zamanda eve götürmeliyiz. Ne yazık ki bu yer gerçek hayattaki durumlarla başa çıkabilmek için yeterince donanımlı değil.
Kabloyu çektim de intihar ettim ya. Güvenlik önlemi almışlar. Nereye götürüyorum? Ben tekrar gidebilir miyim geri? Niye geri dönüyoruz? <laughs> Sol oda kapalı. Aa. Enteresan.
Neredeyse vardık. Soldaki kapıdan girecek, doğru sona ulaşacaksın. Hikaye bir kez daha bir çözüme ulaşmış olacak. Ve sen de gerçek dünyada alnının akıyla bu işten çıkmış olacaksın.
Oğlum geri götürüyor lan beni. Yok, girmeyeceğim ki ben soldaki kapıya. Seninle savaşacağım dostum.
Şimdi şunu unutma. Tüm yapman gereken Stanley'nin yapması gerekenleri yapmak.
Evet.
Bu da sürekli sorumluluk sahibi olup düzgün seçim yapmayı ve her zaman hikayeyi ön planda tutmayı gerektiriyor. Eminim ki bu işin altından kalkarsın. Bana uy ve sıkıntı çıkmasın. Tamam. <clears throat> Stanley iki kapıdan oluşan bir yol ayrımına geldiğinde solundaki kapıdan girdi.
Abi. Hayır. Adam beni tekrar şeye götürdü lan.
Hayır, bunu neden yaptın? Çabuk hemen diğer tarafa git. Belki de çok geç kalmamışızdır.
Numaralar var. Burada bükülmüş. Ya beni illa oraya sokacaksın değil mi? Başka şeyim yok herhalde. Ben bir daha buraya gideceğim ya. Yani bana ses diyor ki sola girmekten başka, ben şimdi sağa denedim. İntihar da ettim. Telefonun fişini de çektim. Beni illa sola sokuyor. Yapacak bir şey yok. En azından aşağılanmayacağız. Bu ne? Sorgu odası mı?
Ah, mahvoldu. Seninle konuştuğumuz her şeyden sonra bunu yaptığına inanamıyorum. Hikayem, çalışmamı mahvettin. Neden, niçin? Eline ne geçti şimdi? Oyunu bozmanın içinde bu kadar özel olan şey ne? Tamamen çöplükten ibaret oldu şimdi. Hiçbir önemi kalmadı. Ve benim ne yapmam gerekiyor? Devam edebilmenin bir yolu olmuş olsaydı bile buna değer miydi? Hikayemin hatalı olduğunu mu biliyorsun şimdi? Nasıl geri döneceğim? Bu bilgiyi silemem. Sonsuza dek bununla yaşamak zorundayım. İmkansızlığını tekrar tekrar yaşamalıyım. Böyle yaşayamam ki. Oyundan tamamen çıkmak daha mı iyi? Tüm emeğimi bir anda yok etmek. Bilemiyorum. Cevap ne? <laughs> Ne yapmalıyım? Ne yapmalıyım? Ne yapmalıyım?
Kahve yapalım.
Hayır, zorundayım. Oyunu kapatmak zorundayım.
Hayır, niye kapatıyorsun oyunu?
Zorundayım. Zorundayım.
Oyunu kap... Ne oluyor oğlum?
Oo, ben buradayım. Halen buradayım. Bu ıvır zıvırın arasındayım. Seninleyim. Sen bu kadar akıllı olduğunu kim bilebilirdi? Bulunduğumuz yere bir baksana. Tüm oyunum mahvoldu. Bu dünyada bana ait olan tek şey oydu ve sen onu yerle bir ettin.
Kan mı bunlar?
Ne? Komik olduğunu mu sanıyorsun?
Evet, bence çok komik.
Sırf yapabileceğin için mi yaptın?
Evet.
Stanley gibi olmanın ne kadar önemli olduğunu sana yeterince anlatamadım mı?
Yok, önemli değil.
Ona söylediğim şeyleri nasıl yapması gerektiğini biliyor. Eğer ona bir şey söylersem onu yapması için önemli bir sebep olduğunu biliyor.
Yok, tuşlara basmak, emir almak önemli değil.
Böyle bir şey hiç aklına gelmedi, değil mi?
Senden başka dünyalarında oldu. Sen bir çocuksun.
Evet.
Ah, hikayem. Soldaki kapıdan geçmiş olsaydın geri onu görmüş olacaktın. Yer altında devasa bir tesis vardı. Onu yok edecek ve muzaffer olacaktın. Öyle mükemmel olacaktı ki. Onun üzerinde çok çalıştım. Onu yapmak için çok uğraştım.
Ne oluyor oğlum?
Stanley'nin yapması gerekenleri yapmak. Bu da sürekli sorumluluk sahibi olup düzgün seçim yapmayı ve her zaman hikayeyi ön planda tutmayı gerektiriyor. Eminim ki bu işin altından kalkarsın. Bana uy ve sıkıntı çıkmasın. Tamam. <clears throat> Stanley iki kapıdan oluşan bir yol ayrımına geldiğinde solundaki kapıdan girdi.
Girmeyeceğim babuş.
Hayır, bunu neden yaptın? Çabuk hemen. Stanley'nin yapması gerekenleri yapmak. Bu da sürekli sorumluluk sahibi olup düzgün seçim yapmayı ve her zaman hikayeyi ön planda tutmayı gerektiriyor.
Bir daha oraya gireceğim.
Eminim ki bu işin altından kalkarsın. Bana uy ve sıkıntı çıkmasın.
Aç kapıyı hadi.
Tamam. <clears throat> Stanley iki kapıdan oluşan bir yol ayrımına geldiğinde solundaki kapıdan girdi. Hayır, bunu neden yaptın? Çabuk hemen. Stanley'nin yapması gerekenleri yapmak.
Beni ısrarla buraya götürüyor.
Bu da sürekli sorumluluk sahibi olup düzgün seçim yapmayı ve her zaman hikayeyi ön planda tutmayı gerektiriyor.
Tamam şimdi hadi girelim oraya.
Eminim ki bu işin altından kalkarsın. Bana uy ve sıkıntı çıkmasın. Tamam. <clears throat> Stanley iki kapıdan oluşan bir yol ayrımına geldiğinde solundaki kapıdan girdi.
Tamam. Bozulmamış herhalde. Aa bak az önceki oda.
Ama burada başka bir insan da yoktu. Hiç inanası gelmediği halde bazı cevaplar bulma umuduyla Stanley patronunun ofisine gitmeye karar verdi.
Hikaye devam. Ve kovulmayın. Daha fazla para, bir şeyler ama para ile satın alınabilecek daha fazla şey. Grafik tablo işte bizim yeni ürünümüz. Bir şeyler hakkında grafik artı para. Trendde ne var? Kar kar kar. Saytınızın başında kaygan mavi bir grafik olduğuna emin olun ve tüm metnin üzerine biraz eğim verin. Taşıma sağlayacaktır. Çok fazla yüzde. Gençler arasındaki boşluk. Ne bu? Yapılacaklar kaynak değer harcamalarını arttırmak. Bilmem ne. Beleş oyundan para kazan. Diyordu bana. Şimdi patronun odası dedi değil mi bana?
Bir merdivene geldiğinde Stanley patronunun ofisine gitmek için yukarı çıkan merdivenlere yöneldi.
Giderim. Aşağı inemiyoruz ki. Yani buraya geldiğinde buraya gidersin değil mi? Burada bir şey yok. Boş.
Patronunun ofisine girdiğinde Stanley bir kez daha bir insan varlığına dair hiçbir iz göremediği için afalladı.
Şu tablo güzelmiş.
Şoke olmuş ve aklı Arap saçına dönmüş bir şekilde Stanley tüm bunların kimin başının altından çıktığını merak etti. Ta ki yanında bir ses alıcısının olduğu kapıyı görene kadar. Tüm sorularının cevabı bu kapının ardında bekliyordu. Ve tüm ihtimallerin dışında şifreyi biliyordu. Daha geçen hafta patronunun bilgisayarında görmüştü. Night Shark 115. O şifre bu kapıyı mı açıyordu? Hala geçerli miydi? Bunu bulmak için tek bir yol vardı.
Bak bu çekilmiş.
Stanley sesli konuşmamak için eğitilmişti. Ama şimdi bilinmeyenle yüzleşmek için gerekli cesareti kendi içinde bulabiliyordu. Derin ve keskin bir nefes aldı ve şifreyi söyledi.
Night Shark 155. Night Shark 115. Alo.
<clears throat> Stanley şifreyi söyledi. Night Shark 115. Şifreyi hemen orada duvardaki alıcıya söyledi.
Night Shark 115. Night Shark 115.
Affedersin, bir sorun mu var? Beni yanlış duymadın değil mi? Lütfen şifreyi alıcıya söyle. Yoksa hikayede ilerleyemeyiz. Bu kritik bir adım.
Ben söylüyorum. Night Shark 115. Alo. Night Shark.
Tamam, eyvallah. Anlaşılan
Ses mi almıyor anlamadım ki. Oğlum mikrofon bu oyunda bağlı değil ki.
yapmayacaksın. Ama ne var biliyor musun? Seni buraya kadar getirdikten sonra yapacak daha iyi işlerin olduğuna karar vermen oldukça utanç verici. Senden yalnızca bir kez saygı duymanı istedim. Stanley'nin kendi seçimlerine duyduğu bir saygı. Bir hikayeyi ciddiye almanın ne demek olduğunu biliyor.
Evet.
Madem sana göstermek zorunda olduğum şeyi görmek istemiyordun, o zaman neden buraya geldin? Bir seçimin vardı. Sağdaki kapıdan geçip gidebilirdin. Ne bok yapmak istiyorsan gidip orada yapabilirdin. Ne diye bu tarafa geldin?
Gidemiyorum. Kapıyı kapattın.
Konuşsana. Bir şey söyle.
Kapıyı kapattın lan.
Kendini açıkla. Seni korkak.
Gidemedim ki. Doğru. Oğlum
Stanley iki kapıdan oluşan bir yol ayrımına geldiğinde soldaki kapıdan girdi. Stanley, merhaba. Sen, her şey yolunda mı? Stanley, lütfen. Ben bir seçim yapman gerek. Kapıdan geçmelisin. Beni dinliyor musun sen?
Ne oluyor oğlum?
Beni duyabiliyor musun? Her şey yolunda mı?
Ben buradan gittim ama sen şey yaptın ki.
Stanley, bu önemli. Hikayenin sana ihtiyacı var. Bir seçim yapmana ihtiyacı var.
Aa, alternatif son.
Sen olmadan varlığına devam edemez. Beni anlıyor musun? Ne tür bir seçim yaparsan yap fark etmez. İkisi de doğru. Burada yanlış olamazsın. Biz birlikte çalışıyoruz. Ne yaparsan yap kabul edeceğim. Sadece bir adım atman gerek. Lütfen seç.
Bir şeyler yap. Ne olursa olsun. Bilip bilebileceğinden daha önemli bu. Buna ihtiyacım var. Hikayenin buna ihtiyacı var.
Oo.
Yani beni duyuyor musun? Orada mısın? Bunu duyabiliyor musun? Stanley, ben... Tamam. Sorun yok. Bekleyebilirim. Karar vermek için zamana ihtiyacın var. Yaptığın seçimin doğru olduğuna emin olman için bu en güzel seçimdir. Sorun yok. Doğru olanın ne olduğuna karar vermen için bekleyeceğim. Ne kadar zaman lazımsa kullan.
Bitti galiba arkadaşlar. Bu oyunun yüzlerce sonu var. Ben böyle bir son beklemiyordum. Aa, son değilmiş.
Tüm iş arkadaşları gitmişti. Bu ne anlama gelebilirdi ki? Stanley toplantı odasına gitmeye karar verdi.
Geçelim buraları.
Belki sadece bırakılmış bir notu gözden kaçırmıştı. Stanley iki kapıdan oluşan bir yol ayrımına geldiğinde solundaki kapıdan girdi.
Tamam, girdim. Bu sefer seni dinleyeceğim.
Ama burada da hiç kimse yoktu. Hiç inanası gelmediği halde bazı cevaplar bulma umuduyla Stanley patronunun ofisine gitmeye karar verdi. Bir merdivene geldiğinde Stanley patronunun ofisine gitmek için yukarı çıkan merdivenlere yöneldi.
Şaka yapmıştım. Ben aşağı ineceğim baba. Kaçmaya çalışıyorum buradan çünkü.
Ama Stanley bunu yapamazdı. Patronuyla karşılaşma ihtimalini düşündü. İşinin başında olması gerekirken olmadığını itiraf ettiğini. Bu yüzden kovulabilirdi. Ve ekonomi böyle darboğazdayken neden böyle bir risk alsındı ki? Sırf herkesin ortadan kaybolduğuna inandığı için mi? Patronu onun çıldırdığını düşünürdü. Sonra Stanley'nin aklına bir şey geldi.
Aa, aynı yerden mi görüntülüyorum ben?
Belki, diye düşündü kendi kendine, belki de ben deliyim. Tüm iş arkadaşlarım bir anda gizemli bir şekilde ortadan kayıp mı oldu? Hiçbirinin mantıklı bir açıklaması yoktu ve Stanley bunu düşünürken başka garip gözlemlerde de bulundu.
Evet.
Örneğin aşağı baktığında neden ayaklarını göremiyordu? Gittiği her yerde neden kapılar otomatik olarak ardından kapanıyordu?
Harbiden bunu düşündüm lan.
Ve bu bağlamda tüm odalar hep birbirine benziyordu.
Evet.
Kendilerini tekrar mı ediyorlardı? Hayır, dedi Stanley kendi kendine. Bunlar çok garip. Bu gerçek olamaz. Ve sonunda vardığı sonuç dilinin ucuna kadar geldi.
Simülasyon.
Ama söyleyecek kelimeleri seçemedi.
Simülasyon.
Rüya görüyorum diye bağırdı. Bunların hepsi bir rüya.
Hayır, simülasyon.
Bir cevap, bir açıklama bulduğu için Stanley öyle rahatlamıştı ki iş arkadaşları aslında hiçbir yere gitmemişti.
Lan simülasyon.
İşini kaybetmeyecekti. Deli filan değildi. Ve yine kendi kendine düşündü. Sanırım yakında uyanacağım diye. Tuşlara basmaktan ibaret işime ve sıkıcı gerçek hayatıma geri döneceğim. Madem rüya gördüğümün farkındayım, bunun keyfini çıkarabilirim o zaman.
Ve kendini uçarken hayal etti. Ve yavaşça yerden yükselmeye başladı.
Oha, uçuyorum.
Sonra kendini uzay boşluğunda büyülü bir yıldız topluluğunun arasında uçarken hayal etti. Ve onları da gördü.
Oğlum ne manyak bir oyun lan.
Öyle eğlenceliydi ki Stanley halen uyanmamış olmasına hayret ediyordu. Halen nasıl rüya gördüğünün farkında olmaya devam edebilirdi. Ve sonra belki de şimdiye kadarki soruların en garibi geldi Stanley'nin aklına.
Ne geldi?
Daha önce sormamış olduğuna kendisi de şaşırdı.
Sor baba.
Neden kafamın içinde her yaptığımı söyleyen bir ses var?
<laughs>
Şimdi de ses kendini Stanley tarafından düşünülürken anlatıyordu. Bunu nasıl garip bulduğunu, sanki burada ikinci bir kişi olduğunu, düşüncelerimi nasıl açıkladığını düşünmemi açıklayan bir ses hayal ediyorum diye düşündü.
Beynime giriyor oyun şu an.
Ve her şeyin nasıl, ne kadar garip olduğunu düşünüp bu sesin tüm insanlara rüyalarında konuşup konuşmadığını merak etti. Ama elbette gerçekte bunların hiçbiri rüya değildi. Nasıl olabilirdi ki? Stanley sadece kendini mi kandırıyordu? Eğer uykudaysa hiçbir sorumluluk almak zorunda kalmayacağına kendini mi inandırıyordu? Stanley şu anda ömrü boyunca hiç olmadığı kadar uyanık. Sesin bu kelimeleri söyleyişini duymak Stanley için büyük bir şoktu. Ne de olsa hiçbir kuşkuya yer bırakmayacak şekilde bunun bir rüya olduğunu biliyordu. Ses onun daha az önce büyülü bir alemde yıldızların arasında uçtuğunu görmemiş miydi? Ses bütün bunları nasıl açıklayacaktı?
Evet.
Bu ses de onun bir parçasıydı elbette. Sadece şunu yapması gerekecekti. İspatlayabilirdi. Kontrolün kendi elinde olduğunu ve bunun bir rüya olduğunu ispatlayabilirdi.
Ha, gözüm kapandı.
O yüzden gözlerini yavaşça kapadı ve kendini uyanmaya hazırladı. Teninin üzerindeki battaniyenin hafif ağırlığını ve sırtındaki karyolanın baskısını, dışarıdaki dünyadan gelen taze havayı hissetti. Bırak da uyanayım diye düşündü. Bu rüyadan bıktım artık. Bitmesini istiyorum. Bırak da işime gideyim. Tuşlara basmaya devam edeyim. Lütfen. Tek isteğim bu. Dairemi, karımı ve işimi geri istiyorum. Tüm istediğim hayatımın olduğu gibi devam etmesi.
Ah lan.
Hayatım normal. Ben normalim. Her şey çok güzel olacak. Sıkıntım yok. Stanley çığlık atmaya başladı. Lütfen biri beni uyandırsın. Benim adım Stanley. Bir patronum var, bir ofisim var. Ben gerçeğim. Lütfen birisi bana gerçek olduğumu söylesin.
Ne oluyor oğlum?
Gerçek olmalıyım. Öyle olmalıyım. Sesimi duyan var mı? Ben kimim? Kimim ben? Ve her şey bir anda karardı.
Oğlum akıl sağlığımı kaybedeceğim az sonra.
Bu Mariela isimli bir kadının hikayesidir. Mariela her günkü gibi uyandı. Yatağından kalktı, giyindi, pılısını pırtısını topladı ve çalıştığı yere doğru yola koyuldu. Ama bugün kasabada sağdan sola koşup duran, kendi kendine çığlıklar atan ve en sonunda düşüp ölen bir adam tarafından yolu kesildi.
Aa, Stanley benim.
Ve kısa bir süre içerisinde dönüp giderek bir ambulans çağıracak olmasına rağmen çok kısa bir an için bu garip adamı düşündü. Kesinlikle çıldırmıştı. Bu kadar belliydi. Herkes delilerin nasıl göründüğünü bilir. Ve işte o anda kendi kendine normal olduğu için şanslı olduğunu düşündü. Aklım yerinde. Aklımın kontrolü de bende. Ne gerçektir ne değildir biliyorum. Bunu düşünmek rahatlatıcıydı ve bir şekilde bu adamı görmek ona kendisini daha iyi hissettirmişti. Ama sonra o gün için ayarladığı buluşma aklına geldi. Kariyerini ve dolayısıyla da hayatının geri kalanını etkileyecek olan ve etkilemesi gereken önemli insanlar vardı. Bunun için zamanı yoktu. O yüzden sadece bir an için orada durup yerde yatan cesede baktı. Ve sonra arkasını dönüp koşmaya başladı.
Öldük mü? Aa, ikinci sonu da yaptık. Saat 11.04. Evet arkadaşlar, ben şimdi burada bunu durduracağım. Eğer bunun devamını gelmesini istiyorsanız farklı sonları konuşamıyorum. Öyle bir oyun işte. Çok etkiledi. Zaten like'larda, yorumlarda belli edersiniz. Sizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.